Sönmemiş kireç inşaatlarda kireç havuzuna dökülür. Yeterli miktarda su katılarak karıştırılır ve sönmüş kireç elde edilir. Sönmemiş kirece su ilave edildikten sonra sıcaklığında iki kat artış görülür. Kaynamalar, kabarcıklar ve buhar oluşur. Sönmüş kirecin oluşumu ile ilgili yorumlarından hangisi ya da hangileri doğrudur diyor bakalım. Sönmemiş kirece su eklenmesiyle oluşan sönmüş kireç bir karışım olduğu için gerçekleşen olay fiziksel değişime örnektir diyor. Bakın burada altını çizdiğim yer, yani su ilave edildikten sonra sıcaklığında iki kat artış olması, kaynamalar, kabarcıklar ve buhar oluşması bize tepkimenin kimyasal bir tepkime olduğunu gösteriyor. Yani tepkime sonucunda ısı açığa çıkmış olup aynı zamanda sönmüş ve sönmemiş kireç farklı maddeler olduğu için gerçekleşen olay kimyasal değişime örnektir diyebiliriz. Sönmüş ve sönmemiş kireç yapısı olarak birbirine benzemektedir ifadesi yanlıştır. Çünkü kimyasal değişime uğruyor. Kimyasal değişimin sonucunda yeni bir farklı madde oluşuyor. Yani yapısal olarak birbirine benzemeyecektir. Buradan cevabımız yalnız 2 A şıkkı.